Sevgili diziseven izleyicilerimiz, hoş geldiniz. Sezonun en iddialı dizilerinden Alev Alev'in 1. bölümü yayınlandı. Aşk, ihanet ve dram temalı dizide kadın haklarına yapılan vurgular, burjuva sınıfı ve alt gelir grubu arasındaki fikirsel çatışmalar gibi konularda yoğun ve sağlam gönderiler bulunuyor. Videomuza geçmeden önce bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. İlk bölümün en vurucu bölümü olan yangın sahnesi gerçekten etkileyiciydi. Yapımcıları bu noktada tebrik etmek gerekiyor. Dizi bilindiği üzere bir Fransız yapımından alıntılanıyor. Orijinal yapım 1980'lerin Paris'inden geçiyor. Bu videoda ilk bölümdeki yangın sahnesinin karakterlerin yaşamlarına nasıl dokunduğuna bakalım. Sonra da dizinin orijinal versiyonundan hareketle ikinci bölümde neler yaşanabileceğini konuşalım. Değişen yaşamlar. Cemre, gazeteci Ozan'ın yardımıyla kocası Çelebi'den saklanmayı başardı. Çelebi karakteri gerçekten de en kötü ve vicdansız kötü karakterlerden bir tanesi. Eski belediye başkanı, şu an bir hukuk bürosu var. Kadın hakları savunucusu ama tam bir ikiyüzlü. Evde karısı Cemre'ye cehennem hayatı yaşatıyor. İkinci bölümde Cemre, Ozan'ın evinde saklanmaya devam edecek. Ancak yangın olayını araştıran polisler onun izine ulaşacaklar. Olay kısaca şöyle gerçekleşecek. Cemre elinde kalan bir mücevherini bozdurmak için ya da başka bir nedenle dışarıya çıkacak. Bu arada gece vakti morga giren hırsızlar ölülerin değerli eşyalarını çalacaklar. Polis aynı zamanda bu hırsızların da peşinde olacak. Cemre'nin değerli mücevherleri sıradan bir kuyumcuda bulununca polis kuyumcuyu sorguya çekecek ve kuyumcu onlara Cemre'nin eşkalini verecek. Böylece polis kim olduğunu bilmeden Cemre'nin peşine düşmüş olacak.
Ben hasta değilim. Tamam. Tamam, akıl sağlığım yerinde.
Tabi bu söylediklerim dizinin orijinal versiyonunda geçiyor. Yerli versiyonda gördüğüm kadarıyla ufak tefek de olsa bazı değişimler gerçekleştirilmiş.
Çiçeğe bakarsak Çiçek, Şimal'in annesinin evinde bir tür tutsak hayatı yaşamaya başlayacak. Nilgün karakteri Atlas isimli çocuğun üzülmesini istemediği için sahte bir anne oluşturdu ona. Ancak bu olayı ne kadar ileri götürebileceğini göreceğiz. Orijinal dizide Çiçek kendisine geliyor ve evden çıkmak istiyor. Ama Nilgün ona iğne yaparak onu evde tutmaya devam ediyor. Bu arada Atlas'a da annen yaralı, şu an onu göremezsin diyerek onu Çiçek'ten uzakta tutuyor. Yangından Ömer sayesinde kurtulan Rüya ise tüm yaşadıklarını hatırlamaktadır. Nişanlısının kendisini alevlerin içerisinde bırakıp gittiğini, onun Çiçeğin alevlerin içerisine itmesini, tüm bunları hatırladığı ilk bölümde gördük zaten. Hatta İskender'le yollarını ayırdı bile. Ancak İskender bu olayı öyle kolay kabul edebilecek birisi olmayacak. İskender parasına güvenen şımarık bir tip. İkinci bölümde aynı zamanda korkunç bir yalancı olduğunu da göreceğiz. Özür dilemek yerine tüm bunları Rüya uyduruyormuş gibi davranacak ve yüzü bile kızarmadan yalanlar söyleyecek. Videolarımızı beğeniyorsanız ve yeni video eklediğimizde ilk siz haber almak istiyorsanız kanalımıza abone olun.